Anlatır mısın?
Ben Mustafa Çetiner, Baskil Ülkü Ocakları Başkanıyım. Aynı zamanda da esnafım.
Evet.
Baskil'i çok seviyorum. Baskil insanı da çok seviyorum.
Hmm, Allah razı olsun. Biz de sizleri seviyoruz. Peki Baskil'e kaç yılında e, orada esnaflık yaptığını görmüştüm. Bir ara bir dükkan falan vardı galiba, değil mi?
Evet, doğru.
E, kaç yılında Baskil'e geldin?
Ben doksandan sonra Baskil'e geldim.
doksandan sonra Baskil'e geldin. E, esnaflık işi devam ediyor mu hala?
Evet, şu an ticaret.
E, hala devam ediyor. Nasıl Baskil, e, memnun musun? E, ekonomik şeyi nasıl? Baskil'in?
Baskil şu an için iyi.
İyi. Şu an için iyi. Yani bir bilmiyorum, bir diğer ilçelere bakarsak e, artık yol üstünde olmaması hasebiyle mi nedendir? Baskil pek bir e, gelişme gösteremedi. Fiziki olarak pek büyüyemedi. Kapalı bir kutu gibi küçücük bir yerde. E, inşallah e, bu e, şey olarak göster, fiziki olarak göstermediği ekonomik yönden biraz hareketli olmuştur diyorsunuz, öyle mi?
Evet, şu anda Baskil'de Yatılı İlköğretim Okulu var.
E,
Oranın üniversite olması konumu şu an tartışılıyor.
evet.
seksen tane öğrencisi var. Daha önce bin beş yüz civarında öğrencisi olan bir okul şu an seksen öğrencisi var. İşte bürokratlar ve Baskil'in ileri gelenleri bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyor. Özellikle Baskiller Derneği Başkanı Naim Aslan Mirza'nın bu konuyla ilgili bir çalışması var.
Evet.
O okulun üniversiteye, eğitim fakültesine verilmesi için çalışmalar yapıyor. Eğer o üniversiteye verilirse Baskil daha iyi yerlere, daha ekonomik olarak...
Okul derken İmam Hatip olarak öyle mi?
Hayır, bir de yatılı ilköğretim okulu var.
Ha, bir de yatılı ilköğretim okulu var. Ayrıca bir de daha önce yapılan İmam Hatip Lisesi amacıyla yapılan bir bina vardı. O ne oldu?
O şu an için ilköğretim okulu olarak kullanılıyor.
Okul olarak görünüyor. Hı, evet. Güzel. Yani en azından e, eğitim eğitim olarak Baskil e, ileri bir seviyede diyebiliriz, öyle mi?
Tabii ki öyle.
E, Baskil'de bizim kayısının dışında e, alternatif ürünlere de bir e, yöneliş var mı?
Şu an için değil de e, hurma ve biber, domates e, üretiliyor. Bir de şu Avrupa Birliği'nin yapmış olduğu projelerle Antalya'ya alternatif olarak gül üretimi için çalışmalar var.
E, hı hı. Evet. Bu destek e, devlet tarafından destekli mi? Yok.
Baskiller Derneği'nin yapmış olduğu projelerin e, evet,
E, Naim Aslan Mirza'nın yine. Evet. Ben bunu arada hatırlatayım seyircilerimize. E, bizim Baskil'de e, bayağı faal olan bir derneğimiz var. Baskiller Derneği ve bunun e, başkanı da Naim Aslan Mirza diye bir abimiz. E, bayağı hareketli, bütün zamanında belki de bu işe hasretmiş bir insan. Baskil'i gönülden seven bir insan diyebiliriz buna.
tabii ki abi şu an mesela e, bizim Baskil'de, Baskil'de olan bir Hacı Aytan Baba ziyaret türbesi var.
E,
Harput'la eş durumda desek yanılmış olmayız. Şu an yapmış oldukları çevre düzenlemesi, peyzaj, işte şelale, oturma yerleri, mesire yerleri, işte kurban kesme yerleri çok muazzam bir şekilde.
Evet. Evet, ben son şeklini görmedim. İnşallah yakın bir zamanda gelir, orayı da görüntüleriz. Ee, evet, Baskil hakkında en son söyleyecek bir şeyiniz var mı? Veya Veli Palas T V'ye son olarak söyleyecek bir şey var mı?
Baskil çok güzel. Özellikle dışarıda olan Baskillerin Baskil'e gelip görmeleri, Baskil'deki insanlara ilgi göstermeleri, sıla ihram yapmaları benim en son isteğim.
Peki, teşekkür.